Belki de bugüne kadar yediğiniz en iyi tencere yemeğini yapacaksınız. Ama her zamanki gibi bunun için birkaç tane önemli adım var. Kasaba gidiyorsunuz. O en sempatik ses tonunuzla ve bütün şirinliğinizi takınarak bana hayvanın but kısmından noir var diyorsunuz. Akşam maç var, biz kalabalık olacağız. Onun için bir kilo altı yüz gram. Siz evde yaparken yarım kilo olarak düşünebilirsiniz. Tarihi esnaf lokantalarındaki ustaların yaptığı gibi birebir lezzetinde yapacağız. Aklınızda bulunsun, her zaman dana etinden tencere yemeği yapacağınız zaman hayvanın but kısmından kullanmayı unutmayın. Hem sizin için, aile bütçeniz için daha uygun olur, hem de tencere yemekleri için uzun süre pişecek etler için tranç gibi, noir gibi, sokum gibi hayvanın but kısmından olan etler çok daha uygun olur. Adı üstünde tencere yemeği yapıyoruz. O yüzden hemen direkt ocağın başına. O bayağı da ağır. Siz de evdeki en büyük tencerenizden bir tanesini alın. Hemen bir standart su bardağı, her evdeki gibi. Bu arada en büyük ocağımı orta derecede yaktım. Bak, ısı çok önemli. Orta derece. Bir su bardağının dörtte birinin yarısını ayçiçek yağıyla ve dörtte birin diğer yarısını zeytinyağıyla karıştırıyorum. Kafası karışanlar için altmış mililitre falan yapar. Hemen orta derecede yanan tenceremin içine bütün yağ boşaltıyorum. Yağ ısındığı anda etimi şöyle bırakıyorum. Bak, orta ateş. Her bir tarafını en az bir dakika kızartacağım. Yani mühürleyeceğim. Ya Koray, çelik tencerede mühürleme yapılır mı? Tabii ki yapılır. Yağ dökülüp mühürleme yapılır mı? Tabii ki yapılır. Bu iş sadece döküm tavada olmaz. Bir, bir buçuk dakika sonra hemen çeviriyorum. İşte bu. Zaten bakın şu anda et kendini bırakmıyor. Görüyor musunuz? Ben tabii siz görün diye eti biraz arkaya aldım. O yüzden yağ sıçrıyor. Esasında buraya alsaydım yağ sıçramazdı. Ama bak, önemli olan sizin görmeniz. Bir, bir buçuk dakika gene geçti. Etin kendini bırakmış olması gerekiyor. Artık pişen tarafları tuzluyorum. Şu anda tuzlamak ve karabiberlemek çok önemli. Bütün lezzet burada. Eti işlemeli. Bol bol, bol bol. Yine bir, bir buçuk dakika sonra Evet. Yine pişen tarafına tuz, karabiber. Koray her tarafına tuz, karabiber atmalı mıyım? Mutlaka atmalısınız. Etin her tarafı iyice renk alınca artık etimi alıyorum. Evet. Eti orta ateşte mühürledim. Ocağın altını kıstım. Bakın şunların hepsini görüyor musunuz? Bunlar lezzet bombası. Bak tavadakileri görüyor musunuz? Müthiş. Şöyle bir, toplam iki yemek kaşığı tereyağı. Artık kısık ateşteyim. Dikkat edin. Artık kısık ateşteyim. Tereyağı erirken tavamı da şöyle bir kazıyorum. Dik ediyorum. üç orta boy havuç. Gelişi güzel şekilde kesiyorum. Hemen tavaya. Yağ kızınca hemen tekrar tavaya. iki küçük soğan ya da bir orta boy soğan. Elinizde hangisi varsa. Yine gelişi güzel. Nasıl isterseniz. Nasıl? İstediğiniz gibi. Bakın görüyor musunuz? İstediğiniz gibi hiç dikkat bile etmiyorum keserken. Bu da oyuna. Soğanın, havucun bütün lezzetini ver. Bütün lezzetini. Burada karıştırarak havucu ve soğanı renk aldırmadan öldürüyoruz. Eski esnaf lokantası ustalarının birebir tarifini yapıyoruz. Ve hemen bir yemek kaşığı domates salçası ve şu andan itibaren hiç durmadan bir dakika boyunca karıştırıyoruz. <laughs> Şunun lezzetsiz olma şansı var mı? Bilhassa yurt dışından izleyen arkadaşlar bu tarifi gördükleri için çok şanslı. Bayağı bir yurt dışından izleyen abonemiz var. Bir dakika boyunca karıştırdım. Harika. Bir yemek kaşığı un. Hemen evet, unu da oyuna kat. O klasik laf var ya, unun kokusu çıkana kadar. Yağ ölçüsü olarak kullandığımız bardağı hatırlıyor musunuz? O bardakla, bu arada çok rahatım, acele hareket etmiyorum. Ne kadar yavaş pişerse bu yemek o kadar lezzetli olur. bir, iki, üç. Demek ki bir tanesi üç bardakmış. Toplam altı bardak etti. yedi, Ve sekiz. Toplam sekiz su bardağı su. Et suyu olan et suyu da kullanabilir. Ama burada et suyu kullanırsanız yemeğiniz çok ağır olur. Zaten bu su et suyuna dönüşecek. Bazen doğru gibi gözüken, lezzetli gibi olacak gibi gözüken şeyler doğru ve lezzetli olmayabilir. Su koymaktan şaşmayın. Normal içme suyu. Şöyle bir. Hemen sarımsak iyice gömün. Sarımsak artık gözükmüyor. Evet, sarımsak. Sarımsak tamamen orayı kapatıyor artık. Yama gibi. Eti var ya, şöyle ısırasım var. Evet, artık eti. Maydanoz. Maydanozun sadece sapları. Dereotu. Dereotu gerekli değil. Maydanoz yeterli ama dereotum da olduğu için dereotumun da sapları. Kaynamaya başladıktan sonra şu üstünde oluşan kefleri, yani fazla köpükleri lezzeti kaçmaması için alıyoruz. Daha sonra kapağını kapatıyoruz ve altını kısıyoruz. Kısık ateşte en az üç buçuk saat pişiriyoruz. Buraya dikkat! Aynı işlemleri yapıp düdüklü tencerede sadece bir saatte pişirebilirsiniz. Tercih sizin. İsteyen düdüklü tencere kullanabilir. Şöyle bir bakalım ne yaptık. Yarım saat oldu. Sizin etiniz yarım kilo. Hadi bilemediniz yedi yüz elli gram olacağı için tencerede böyle büyük kalmaz. Ben mecbur böyle banyo yaptırıyorum ya da zaman zaman etin alt üst yapmak zorundayım. Harika. Bunun yanına püre yakışır. Hemen bir püre yapalım. Gerçi karnabahar püresi yapacaktım ama ben severim. Burun kıvıranlar olabilir. Patateslerin bu kadar çok olduğuna bakmayın. Biz çok kalabalığız bugün. Siz bana bakmayın. İsterse akşama düğün olsun, yüz kişi olsun. Yine de zamanında çıkartırım ama sizin tabii bu kadar uğraşmanıza gerek kalmayacak. Şöyle kapağını kapatalım. Daha hızlı pişsin. Etimiz arka tarafta. Her şey yolunda. Moralimiz yerinde. Şenol Güneş bile moralimizi bozamaz. Keyfimiz yerinde. Moralimiz yüksek. Şöyle bir, iki çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, biraz muskat. Evde muskat yoksa zorlamayın. Muskatsız olsun. Yarım yemek kaşığı tereyağı, lezzetli olsun ve karıştır. Tam üç buçuk saatte pişti. Tekrar söylüyorum. Eğer düdüklü tencerede pişirirseniz bir bir buçuk saatte pişer.
Biraz maydanoz. Evet. İsteğe göre acı. Evet. Servise hazır. Her şey yolunda. Moralimiz yüksek. Şenol Güneş bile moralimizi bozamaz. Dün boyumuzun ölçüsünü aldık. altı bir. Hemen bir tabak yapalım. İlk önce bir pişmiş mi bakalım isterseniz. Görüyorsunuz değil mi? Çatalla ayrılıyor. Demek ki pişmiş. Bu kuru olmaması için yaptığımız suyundan da üstüne biraz dökelim. Evet, şimdi harika oldu. Tabii böyle yemeklerde etin iyi çıkması da bir şans. Ne kadar iyi pişirirseniz pişirin, etiniz güzel olmazsa tadı olarak yemek bir çıtanın altında kalıyor ama et gerçekten lezzetli. İyi ete denk geldik. Maçın başlamasına beş dakika var. İtalya maçını seyredeceğiz. En az üç fark olur oynadım. İtalya yener. Dün boyumuzun ölçüsünü aldık. Şenol Hoca sağ olsun. Hepimize yine sağlık. Ha, sizi unuttum mu zannettiniz? İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. İzleyip izleyip olmuyorsunuz. Olmayın bakalım, olmayın. Canınız sağ olsun. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar.